Mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray'ın Barcelona deplasmanındaki maçında ben spikeriniz Furkan Esen sizlerle beraber olacağım. Temsilcimize başarılar diliyoruz. Bu zorlu 90 dakika boyunca en iyi futboluyla avantajlı skorla İstanbul'a dönmesini temenni ediyoruz. Bu arada Pulgar ileride Kerem var, ona doğru Kerem Aktürkoğlu. Kerem, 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 Kerem Aktürkoğlu terste giren son anda. Pulgar harika kaçırmıştı Kerem'i ama terste gelin geçemedi Kerem Aktürkoğlu. Cicaldau şimdi topu geride. Cicaldau. Marcao Gomis'ten önce savunma. Marcao. Kerem. Cicaldau. Feghouli. Ter Stegen son anda yine. Araujo. Alves. Frenkie de Jong. Araya giren Cicaldau. Yerden bir pas. Bafetimbi Gomis. İstediğini yapamadı. Pique. Dani Alves. De Jong. Pedri. Pierre Aubameyang. Memphis. Pulgar. Cicaldau. Busquets. De Jong. Pedri. Frenkie de Jong. Peña. Gole izin vermedi ama savunmadan bir türlü uzaklaştıramadık topu. Emre Kılınç. Pası Sofia Feghouli. Emre. Bafetimbi Gomis. Kaleye baktı, vurdu savunma. Pulgar, Kerem. Pardon, Cicaldau, düzeltiyorum. Aubameyang. Pedri. Pulgar, Sacha Boey, Sacha Boey. Pası Feghouli'ye, Feghouli. Bafetimbi Gomis, Ter Stegen, seken top Cicaldau. Dışarı attı Cicaldau. Çok tehlikeli bir atak tam olmuyor. Frenkie de Jong.
De Jong, Peña. Sol adı Iñaki Peña. Cicaldau. Kerem. Emre top kaybı. Basit bir top kaybı hem de. Dembele. Cicaldau eline çarptı top. Karar serbest vuruş. Memphis topun gerisinde. Dembele vurdu. Pulgar. Ayaklarını çok iyi koydu orada. Gomis, Sacha Boey. Emre. Feghouli'ye doğru. Sofya Feghouli. Dembele, Van Aanholt. Korner. Bafetimbi Gomis Kerem'le oynuyor. Kerem. Harika bir pas Emre'ye Kerem'den. Emre Kılınç yerde, karar serbest vuruş. Bir de sarı kart Pedri'ye. Erick Pulgar topun gerisinde. Pulgar orta, savunma karşıladı. Pulgar tekrar. Nelson. Boye. Aynı noktadan bir serbest vuruş daha. Bu sefer Alba faul yaptı. Ona da bir sarı kart. Feghouli orta. De Jong. Kerem. Arnold. Van Aanholt. Orta. Savunma karşılıyor. Van Aanholt. Cicaldau. Gomis, Gomis, Gomis. Bafetimbi Gomis'le öne geçiyoruz. <coughs> Bafetimbi Gomis. Galatasaray 1-0 önde Nou Camp'ta. O karambolde önünde buldu ve golünü attı Bafetimbi Gomis.
Arkasından aslan yürüyüşü geldi Gomis'ten.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura un par de grados.
Aubameyang.
Con el 18, Gomis.
Busquets. Pulgar, Marcao. Kerem. Cicaldau'ya düşündü ama istediği gibi olmadı. Alves, De Jong. Dembele. Sacha Boey. Pedri, Peña. Son anda Peña. Şimdi Memphis topu gerisinde korneri kullandı. Memphis, Dembele, Boye uzaklaştırdı. Emre Kılınç yerde. Karar devam bu sefer. Araujo. Aubameyang, Peña yine. Peña, bonservisi Barcelona'da olan bir kaleci. Devre arasında Muslera'nın sakatlığı sonrasında gelmişti Galatasaray'a. Adeta bugünkü performansıyla Ter Stegen'in yerinde gözüm var diyor. Feghouli. Ve ikinci sarı kart, kırmızı kart Jordi Alba. 10 kişi Barcelona. Feghouli. Feghouli. Evet, ikinci yarıya Galatasaray başladı. Gomis. Feghouli. Pedri. Pique. Busquets. Van Aanholt. Kerem'den Cicaldau'ya. Cicaldau'nun pası Emre. Gomis'e geçmedi top. Alves. Araujo. Sergio. De Jong. Pedri araya girme uğraşındaydı. Pulgar olmadı. Şimdi Feghouli ile geliyoruz. Feghouli. Sofya Feghouli. Orta içeriye Araujo. Şimdi Kerem kontrol vurdu. Ter Stegen seken top Gomis. Gomis. Gomis 2 oluyor. <coughs> Bafetimbi Gomis'in golü 2-0.
Kerem vurdu. Seken topu tamamlıyor Gomis. Kendisi ve temsilcimiz Galatasaray'ın ikinci golünü kaydetti böylece Gomis. Evet. Pique orada son anda araya girmeye çalıştı ama olmuyor. Rahatlıyoruz. Bir de 10 kişi kaldığını hatırlatalım Barcelona'nın. 44'te Alba kırmızı kart görmüştü.
Gol del equipo visitante.
Şu anda daha rahat olacak Galatasaray.
Parece que no se ha ido. Con el 18, Gomis.
Osmane Dembele ile geliyor Barcelona. Dembele. Van Aanholt, Marcao. Kerem Aktürkoğlu. Gomis. Pası Kerem. Kerem, Kerem, Kerem. Olmuyor. Üstünden denedi ama olmadı. Emre. Feghouli. Pedri. Aubameyang. Maalesef top ağlarımızda. 61'de gol Frenkie de Jong. Gomis, Cicaldo.
Con el 21, Frenkie de Jong.
Feghouli. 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 Gomis hat-trick. Bafetimbi Gomis hat-trick. 3-1. Feghouli mükemmel getirdi. Gomis harika bir dokunuş. 3-1. Xavi görüntüde böyle üzülüyor işte 3. golü de. Pedri yerine Gavi oyunda.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Frenkie de Jong.
Con el 18, Gomis.
Dembele. De Jong. De Jong.
İnanılmaz bir gol yedik. Hemen değişikliğe gitmemiz lazım. Mustafa Muhammed, Gomis, Olimpiu Morusan, Morusan, Morusan. Ceza sahasına girdi Morusan, Morusan. Ama son anda pası çıkaramadı Mustafa Muhammed'e. Kerem, Kerem. Top kaybetti Kerem Aktürkoğlu. Aubameyang. Memphis Depay. Van Aanholt. Korner. Bakalım Torrent'in değişiklikleri neler yapacak kalan kısımda. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem yerde Dembele'nin hareketiyle ve sarı kart Dembele'ye. Boy. Kerem. Morusan. Babel offside. Pique. Gavi. Kerem. Kerem. Top kaybı Araujo. Frenkie de Jong. Kerem, Aubameyang. Orada Kerem dokunamadı. Bu arada Aubameyang 3-3. 3-1'den dönüyor Barcelona. Olacak iş değil.
Nelson savunmada uzaklaştıramadığı top. Aubameyang'ın golü geliyor.
Con el 25, Aubameyang.
Morusan. Morusan. Ryan Babel'e doğru. Patrick Van Aanholt ortayı yapıyor. Ter Stegen çıktı ve aldı. Kerem. Dani Alves. Kerem. Babel'le oynadı. Babel. Pulgar. Babel. Gomis. Tekrar Babel. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Gomis. 4-3. Harika bir üçgen Babel, Mustafa Muhammed, Gomis arasında ve gol geliyor. Gomis tekrar sahnede. Dördüncü golü oluyor bugünkü. Tekrar öne geçiriyor Galatasaray'ı. Burada Mustafa Muhammed girdi. Ter Stegen'den önce dokundu, pasını verdi ve Gomis tamamladı. <laughs>
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Pulgar. Mustafa Muhammed.
Con el número 8, Gomis.
Mustafa Muhammed. Mustafa. Babel. Araujo. Seken top Pulgar. Ter Stegen. Morusan. Korneri kullandı. Victor Nelsson. Nelson. Nelson. Babel. Morusan. Pulgar. Nelson. Ve Busquets. Son atak şansı Barcelona için. Busquets. De Jong, Aubameyang. Maç bitiyor. Temsilcimiz İstanbul avantajlı bir skorla dönüyor. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.